Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda bildiğim tüm F P S terimlerini size uygulamalı olarak göstereceğim. Biliyorsunuz Valorant sayesinde çok fazla yeni oyuncu geldi ve yeni oyuncular için eğitim, deneyimler için bir hatırlatma tadında video olacak. İyi seyirler. Şimdi ilk göstereceğim şey arkadaşlar piklemek. Yani rakibinizi vurmak için açılmak, kendinizi göstermek. Bunu piklemek olarak söylüyoruz. Pikledi, pikliyorum gibi şu şekilde. Mesela shoulder peek dediğimiz bir olay vardır. Sadece omuz göstermeye yönelik piklemektir. Ortamda bir sniper varsa, şu pozisyonda mesela, sadece omuzunuzu gösteriyorsunuz. Şöyle. Rakip sizi e, çıkacakmış gibi zannedip atışını yapıyor. Siz konumunu da öğrenebilirsiniz ve sonrasında da düşmanı yere serebilirsiniz. Diğer bir terimimiz ise prefire. Prefire nedir? Arkadaşlar prefire dediğimiz şey serbest atış olarak çevirebiliriz. Durum şu: düşman olacağı ve çıkma ihtimalinin olduğu yerlere görmeden varmış gibi atış yapmak, köşeleri kontrol etmek, ayak sesi duyduktan sonra atış yapmak çok işe yarar bir ortama girerken. Örneğin buradan geliyoruz e, A site'a. Burada düşmanın olduğunu düşünüyoruz. Geliyoruz ve düşünmeden atış atarak çıkıyoruz. Bait dediğimiz bir olay vardır. Yemlemek anlamına gelir. Şu anda duyuyorsunuz, rakip uzundan geliyormuş gibi yapıyor. Ama aslında e, short'tan geliyor. Shift'le e, short'a dönmüş. Bizim haberimiz yok. Bu şekilde bizi baitleyebilir. Boost diye bir olayımız var. Boost dediğimiz zaman da tek başımıza yapamayacağımız görevi takım arkadaşı yardımıyla yapmak. Örneğin e, ben şimdi Sova'yı boostlayacağım yukarıya doğru. Ve bu şekilde yukarıdan piklemesini sağlayacağım. Ya da buradan diğer kutuların üstüne çıkmasına yardım etmiş olabilirim. Stacklenmek veya stack durumu ise tüm takımın aynı noktaya hareket etmesi veya aynı noktada pusu kurması anlamına gelir. N T Nice Try'ın kısaltmasıdır. İyi deneme anlamına gelir. W P well played anlamına gelir. Güzel bir vuruş veya round sonrası oyuncuların kullandığı ortak bir kelimedir. G G good game anlamını taşır. Güzel oyun gibi e, söyleyebiliriz bunu. Böyle çevirebiliriz. G H good game anlamı gibi good half anlamına gelir. İlk yarının güzel olduğunu ifade eder. L H F ise bunun İngilizce okunuşunu bilmiyorum. Good luck have fun anlamına gelir. Yani dostluk her zaman kazanmalıdır gibi çevirebiliriz bunu da. Ace atmak, katliam yapmaktır. Yani bir oyuncunun herkesi vurması anlamına gelir. Karbon vuruşu nedir? Karbon genelde sniper ile atılması kolaydır. Ard arda birden fazla düşmanı bir kurşun ile öldürmek. Bu nasıl mümkün olur? Aynı hizadaki düşmana H S atarak veya sniper ile vurarak olur. Bunny nedir? Bunny tavşan gibi zıplamak anlamına gelir. Elinize bir bıçak alıp normal koşma hızının üstüne çıkarak e, zıplayarak yer değiştirmektir. Rush dediğimiz olay vardır. Rush B, Rush Mid, Rush A gibi. E, Rush belli bir taktiksel bölgeye olağanca hızla koşmak anlamına gelir.
Bu esnada e, mesela shift basmanız gerekmez. Rotate bir oyuncunun veya takımın haritanın belli taktiksel bölgesinden diğerine hareket etme anlamına gelir. Buna fake vermek veya baitlemek de e, diyebiliriz. Rotate yani bizi kandırmaya çalışıyorlar. Diğer tarafa dönüyorlar. Eğer kendi takımınız için kullanacaksanız rotate atalım. Yani A'daysanız B'ye gidelim, C'ye gidelim şeklinde konumumuzu değiştirelim anlamına gelir. Wallbang rakibin herhangi bir nesne arkasında olduğunu hesaba katarak mermileri kutu, kapı gibi nesnelerden geçirmek, arkasındaki düşmanı vurmak anlamına gelir. Bunun hakkında bir videom var. İsterseniz e, sağ üstteki i harfinden o videoya ulaşabilirsiniz. Bind haritasındaki tüm wallbang vuruş yerlerini gösterdim. İnce e, ayarlar var. O videoya bakarsanız çok sevinirim. Full buy dediğimiz olay bütün paranızı harcamak veya bütün gerekli ekipmanlara sahip olmanız anlamına gelir. Yani bütün paranızı, e, ekonominizi kullanmanız tavsiye edilir. Half buy ise yarım armor veya e, bir tık kalite düşürerek satın alma anlamına gelir. Örneğin Spectre çekebilirsiniz gibi ya da forcelamak diyebiliriz buna. Nade bomba anlamına gelir. Nade stack ise birçok bombayı aynı yere atılmasını ifade eder. Örneğin e, bu şekilde bütün e, bombaları veya skill'leri bu şekilde stackleyebilirsiniz. Low ise veya low H P ise düşmanın canının az olduğunu ifade eder. Benim aklıma gelenler bu kadardı. Kaçırdığım, unuttuğum veya yanlış anlattığımı düşündüğünüz bir terim varsa bunu yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Video bu kadardı. Buraya kadar izlediysen eğer abone olup videoya like atmayı unutma. İyi oyunlar, iyi savaşlar.